Merhaba arkadaşlar. Bugün denememizin fen bilimleri kısmını birlikte çözeceğiz. 21. soruyla başlıyorum. Aşağıdaki grafiklerde K ve L ülkelerine ait gece ve gündüz süreleri verilmiştir. Buna göre K ve L ülkelerinin dünya üzerindeki konumları aşağıdakilerden hangisi olabilir? Hemen bakıyoruz. K ülkesinde 21 Haziran'da gece süresi en uzun, gündüz süresi en kısa. Demek ki 21 Haziran'da kış yaşanmış. 21 Haziran'da kış yaşandığına göre K ülkesi Güney Yarımküre'dedir. Güney Yarımküre'dedir. Hemen L ülkesine bakıyorum. L ülkesinde ise 21 Aralık'ta en uzun gece, en kısa gündüz yaşanmış. O zaman 21 Aralık'ta kış yaşayan ülke Kuzey Yarımküre'dedir. Demek ki benim L ülkem Kuzey Yarımküre'de, K ülkem Güney Yarımküre'de olacak. Şıklara baktığımızda doğru cevabımız A şıkkı. Aşağıda ülkemizde görülen iklim çeşitleri ve özellikleri verilmiştir. Karadeniz iklimi her mevsim yağış alabilen, yaz ve kış ayları arasında sıcaklık farkının az olduğu iklim türüdür. Karasal iklim, kışları soğuk ve kar yağışlı, yazları ise kurak geçen iklim türüdür. Akdeniz iklimi, kışları yağışlı ve ılık, yazları ise sıcak ve kuraktır. Doğal bitki örtüsü makidir. İzmir'de yapılan basketbol turnuvasına Türkiye'nin farklı şehirlerinden birer sporcu katılmıştır. Bu sporculardan bazıları geldikleri şehirlerin iklim özellikleri ile ilgili aşağıdaki bilgileri vermiştir. Samet, benim geldiğim şehrin bitki örtüsü makidir. Demek ki Samet'in geldiği şehir Akdeniz bölgesinde olacak. Ali, benim geldiğim şehirdeki iklim şartları İzmir'inkiyle aynıdır. İzmir'de Akdeniz, yani Ege, Akdeniz aynı iklim türüne sahiptir. Kerem, benim geldiğim şehirde kışlar soğuk ve kar yağışlı, yazlar kurak ve sıcaktır. Baktığımızda Kerem'in geldiği şehrin karasal iklime sahip olduğu gözlenir. Murat, benim geldiğim şehir yıl boyunca serindir ve yağışlı bir hava hakimdir. Demek ki her mevsim yağış alabiliyor. Karadeniz iklimine ait şehirlerden birinden gelmiştir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Samet ve Murat aynı bölgeden gelmiş olabilirler. Samet Akdeniz bölgesinden, Murat ise Karadeniz bölgesinden gelmiştir. Demek ki doğru cevabımız A şıkkı olacak. 23. Yukarıda kalıtsal yapılar arasında büyüklük ilişkisi matruşka bebekleri ile gösterilmiştir ve bu yapılara ait açıklamalar verilmiştir. Buna göre yapılar ile açıklamalar eşleştirildiğinde hangisi dışarıda kalır? Hücrenin yönetici molekülüdür ve yaşamsal faaliyetleri yönetir. Bu DNA'dır.
DNA ve özel proteinlerin birleşmesiyle oluşur. Bu kromozomdur. Fosfat, şeker ve organik bazın birleşmesiyle oluşur. Bu ise nükleotittir. Biz biliyoruz ki kalıtsal yapılar en büyüğü kromozom. Demek ki K bebeği kromozomu gösterecek. L bebeği DNA'yı gösterecek. M bebeği geni gösterecek. N bebeği ise nükleotidi gösterecek. Açıklamalarımızda gene yer verilmediği için doğru cevabımız C olacak. 24. Aşağıdaki tabloda nükleotitlerin yapısında yer alan moleküller sembolik olarak gösterilmiştir. Bir grup öğrenci bu moleküller ile aşağıdaki gibi çeşitli modeller oluşturmuşlardır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Buse adenin nükleotidini modellemiştir. Buse'ye bakıyoruz hemen. Biri yani şekeri, hemen şöyle yazalım. Şekeri, fosfatı ve guanini kullanmış. Demek ki guanin nükleotidi oluşturmuş. Burada adenin nükleotidini modellemiştir diyor. Birincisi yanlış. B. Tuğçe guanin nükleotidinin karşısına gelen nükleotidi modellemiştir. Tuğçe'nin modellediğine bakıyoruz hemen. 1, 4 ve 5'i kullanmış. 1'de şeker var. 4'te timin var. 5'te ise fosfat var. Demek ki timin nükleotidini modellemiş. Timin adeninin karşısına gelir. O yüzden B de yanlış. Ece herhangi bir nükleotit modelini yapamamıştır. Ece'ye bakıyorum. 1, 2 ve 5'i kullanmış. Yani şeker, adenin ve fosfat kullanmış. Şeker, adenin ve fosfatla adenin nükleotidi oluşturabilir. C de yanlış. D. Emin sitozin nükleotidi oluşturmak istiyorsa 6 numaralı molekülü modelinden çıkarmalıdır. Sitozin nükleotidi için benim elimde sitozin, şeker ve fosfat olması gerekir. Emin'in elinde şeker, sitozin bazı, fosfat ve guanin bazı vardır. Sitozini oluşturmak için 6'ya atarsa oluşturabilir. Doğru olan D şıkkı olacak. 25. Aşağıdaki semboller DNA'daki nükleotitleri temsil etmektedir. Bu semboller ile aşağıdaki DNA molekülü oluşturulmuştur. Bu DNA molekülü kendine eşlediğinde birinci zincir ve ikinci zincirin karşısına gelecek zincirlerdeki nükleotitler aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Birinci zincirde bizim adenin nükleotidimiz, guanin nükleotidimiz, timin nükleotidimiz ve guanin nükleotidimiz var tekrardan. Demek ki karşısına timin nükleotidi, yani birinci zincirin karşısına kare ile başlayan bir şey gelmeli.
Şıklara baktığımızda birinci zincire gelecek nükleotitlerde kare ile başlayan bir tek B şıkkında var. O yüzden bunu işaretleyebiliriz. Doğru cevabımız B şıkkı. 26. Bilgi. Aynı karakterlerin oluşmasına etki eden özelliklere alel denir. Genellikle bir bireyde bir karakter için iki alel bulunur. Baskın aleller büyük harf ile gösterilirken çekinik aleller baskın alelin küçük harfiyle gösterilir. Öğretmen yukarıdaki bilgiyi verdikten sonra tablo halinde farklı karakterlere ait genotipleri göstermiştir. Daha sonra öğretmen öğrencilerine aşağıdaki soruları sormuştur. Soru 1. Numaralanmış kutucuklarda verilen genotiplerde hangileri baskın arı döldür? Baskın arı döl hem büyük harf olacak hem de benim elimdeki ilk iki alel de baskın karakter gösterecek. Yani 3 numara, hemen yazalım. 3 numara, 5 numara ve 8 numara olacak. Soru 2. Numaralanmış kutucuklarda verilen genotiplerden hangisi melez baskındır? Melez baskın biri büyük harf biri küçük harf olacak. Yani 2, 4 ve 6. Numaralanmış kutucuklarda verilen genotiplerden hangileri saf çekiniktir? Saf çekinikte de benim elimdeki alellerin ikisi de çekinik gen olacak. Yani 1 ve 7. Şıklara baktığımızda doğru cevabımız B şıkkı olacak. 27. Kıvırcık saçlı bir baba ile düz saçlı bir annenin iki çocuğundan biri düz saçlı, diğeri ise kıvırcık saçlıdır. İnsanlarda kıvırcık saç geninin düz saç genine baskın olduğu bilinmektedir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi kıvırcık saç geni daha baskınsa kıvırcık saç genine büyük K dersek düz saç genine küçük K diyeceğiz. Düz saç çekinik karakterde ortaya çıkabilir. Yani sadece küçük k küçük k olacak. Bu küçük K'lerden birisi anneden geldiğine göre diğeri babadan gelecek. Yani babanın genotipi melez olacak. Erkek çocuğun genotipi ise anneden bir tane çekinik gen alacak, babasından da baskın geni alacak ve o da melez olacak. Baba saç şekli bakımından melez genotipe sahiptir. Doğru. Erkek çocuk saç şekli bakımından saf döldür. Hayır, erkek çocuğa annesinden bir çekinik karakter gelecek. O yüzden yanlış. Bu ailenin doğabilecek üçüncü çocuklarının kıvırcık saçlı olma olasılığı %25'tir. Hemen bir çaprazlama yaparsak büyük K, küçük K, küçük K, küçük K. Buradan büyük K, küçük K, büyük K, küçük K.
Buradan da küçük K'ler ortaya çıkacaktır. Kıvırcık saçlı olma olasılığı gördüğümüz gibi %50'dir. Yani 3 de yanlıştır. Doğru cevabımız A, yalnız 1. 28. Aşağıda Mendel'in kalıtım ile ilgili olarak yapmış olduğu çaprazlama örneği verilmiştir. Saf mor renkli bezelye bitkisi ile beyaz renkli bezelye bitkisi tozlaştırıldığında oluşan birinci kuşak bezelyelerin tamamı mor çiçekli oluyor. Birinci kuşakta oluşan bezelyelerden K ve L tozlaştırıldığında ikinci kuşak bezelyelerden 3 tanesi mor çiçekli, bir tanesi beyaz çiçekli oluyor. Birinci çaprazlamaya bakıldığında tamamı mor renkli olduğuna göre demek ki çiçeklerde mor renk baskındır. Beyaz çiçek ise çekiniktir diyebiliriz. Beyaz çiçek çekinik olduğu için küçük m harfiyle gösterilir. Bütün çiçeklerde mor çiçek geni olduğu için de bu da saf baskındır. Oluşan K ve L ise burada melez döldür. İkinci çaprazlamada melezleri çaprazlamışız. Melezler çaprazlandığında saf baskın, 2 tane melez ve bir tane de beyaz çiçekli bezelye oluşmuş. Buna göre yapılan çaprazlamalar ile ilgili olarak ifadelerinden hangileri doğrudur? 1. Bezelyelerde mor çiçek rengi geni beyaz çiçek rengi genine baskındır. Doğru. Birinci kuşakta tamamı mor oluşmuştu. 2. Birinci kuşakta oluşan K ve L bezelyeleri saf baskın özelliktedir. Baskın özellikledir ama saf değil, melezdir. O yüzden 2 yanlış. İkinci kuşakta oluşan mor renkli bezelyelerin tamamı melez döldür. Hayır, bir tanesi saf baskındır. Doğru cevabımız A yalnız 1 olacak. 29. İnsanlarda iki çeşit kromozom bulunur. Bu kromozom çeşitlerinden biri saç rengi, göz rengi gibi vücut ile ilgili karakterleri taşır. Diğer çeşit kromozomlar ise cinsiyeti belirleyen kromozomlardır. Cinsiyeti belirleyen kromozomlar X ve Y ile ifade edilir. Aşağıda insanda cinsiyet oluşumu ile ilgili bir şema verilmiştir. Buna göre verilen şema ile ilgili olarak ifadelerinden hangileri doğrudur? Dişi bireylerde iki çeşit cinsiyet kromozomu vardır. Hemen bakıyoruz. Dişi bireylerdeki cinsiyet kromozomları XX'tir. Yani sadece bir çeşit kromozom vardır. Birinci yanlış. 2. Doğacak bir çocuğun kız veya erkek olma olasılığı %50'dir. Hemen bakıyoruz. Burada iki tane kız, iki tane erkek oluşmuş. Yani %50'dir. Doğru. 3. Doğacak çocuğun kız veya erkek olma durumunu babadan gelen kromozom çeşidi belirler. Anneden sadece X kromozomu geliyor. Eğer babadan X kromozomu gelirse çocuğumuz kız, Y gelirse erkek olur. O yüzden bu da doğrudur. Doğru cevabımız C, 2 ve 3 olacak.
30. Aralarında kan bağı olan kişiler arasında yapılan evliliklere akraba evliliği denir. Akrabalar arası genetik benzerlik fazladır. Genlerle sadece göz rengi, saç şekli, kan grupları gibi özellikler değil bazı hastalıklar da taşınır. Genlerle taşınan bu hastalıklara kalıtsal hastalıklar denir. Bu hastalıklardan bazıları hemofili, renk körlüğü ve altı parmaklılıktır. Kalıtsal hastalıkların çoğu çekinik genlerle taşınır. Aşağıda kalıtsal bir hastalığı taşıyan akraba anne ve babanın çaprazlama şeması verilmiştir. Bakıyoruz, küçük a hastalık geni, büyük A sağlık geni. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? 1. Kalıtsal hastalıklı bir bireyin bu hastalık genini hem annesinden hem de babasından alması gerekir. Kalıtsal hastalık çekinik genle ortaya çıkacak, yani küçük a küçük a birini annesinden birini babasından almış olacak. Doğru. 2. Akraba evliliği yapan bireylerde sağlam çocuk olma ihtimali yoktur. Çaprazlamaya baktığımızda bunların tamamı sağlıklı genini, fenotipte sağlıklı geni gösterecek. O yüzden vardır, yanlış. 3. Akraba evliliği yapanlarda taşıyıcı bireylerin yan yana gelmesi ve hasta birey oluşturma ihtimali oldukça yüksektir. Evet, oldukça yüksektir. 3 de doğru. Cevabımız B, 1 ve 3 olacak.